Golvar sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, sizlere bahsettiğimiz gibi an ve an, dakika dakika videolar ve canlı yayınlar olabilir. Bu yüzden takipte kalmayı unutmayınız diye söylemiştim. Son dönemlerde transferde önemli gelişmeler oluyor ve sizlere bunları aktarmaya çalışıyorum. O yüzden abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Abone olduğunuz zaman abone ol tuşunun yanında bir zil butonu var. Oraya tıklayarak tüm bildirimleri aç derseniz an ve an bildirimler size gelecektir. Galatasaray'ın transfer haberlerinde önemli gelişmeler var. Icardi, Kerem, Fred ve diğer isimleri sizlere aktaracağım sevgili renktaşlarım. Öncelikle Icardi ile başlamak istiyorum. Mauro Icardi Galatasaray'a kavuşuyor. Galatasaray Mauro Icardi'ye kavuşuyor. Bu akşam gece on ikide her iki takım, her iki taraf diyeyim daha doğrusu birbirine kavuşacak. İstanbul Atatürk Havalimanı'nda on ikide Icardi uçaktan inecek. Çıkması derken gece on iki on beş, on iki yirmiyi bulacaktır büyük ihtimalle ama siz yine de yirmi üç otuzda orada bulunun arkadaşlar. Eğer gitmek istiyorsanız güzel bir karşılama olacak. Ee, Icardi için en az yirmi otuz bin taraftarın Atatürk Havalimanı'na gitmesi bekleniyor. Belki daha fazla bir rakam da olabilir. Şu anda uçakta Icardi. Şu an bu videoyu çektiğim saat, saat on altı sıfır sıfır ve Icardi şu anda uçakta ve uçak hala e, gelmedi. Gece on ikide gelecek. Taraftarlar da büyük bir karşılama yapacak Icardi için. Icardi bir kez daha Galatasaray'ımıza, camiamıza hayırlı ve uğurlu olsun. Ee, Paris Saint Germain'e Galatasaray bonservis bedeli ödeyecek. Bu konuda biliyorsunuz e, Haziran ayından beri sizlere net bir rakam vermiştim. on milyon euro veya altı olacak diye. Bazı kaynaklar yirmi beş demişti. yirmi beş milyon euroyu sizlere bu ekranda yalanlamıştım. Galatasaray Paris Saint Germain'le on milyon euro bonservis bedeli karşılığında anlaşmaya vardı. Peki Icardi Galatasaray'dan ne kadar maaş alacak? Bonuslar, sponsorlar dahil sekiz milyon euro kazanacak Galatasaray'dan Mauro Icardi. Ama bunun içinde yani sekiz milyon euro Galatasaray'ın kasasından çıkmayacak. Bir kısmı bonus var içerisinde. Bir kısmını e, sponsorlar karşılayacak. Yani biraz daha e, kap bildiriminde dört buçuk beş milyon euro görebiliriz. Bunda kap bildiriminin bu akşam gelmesini bekliyoruz. on dokuz sıfır beşte Icardi kapı inşallah gelecektir. Geçiyorum Diğer güzel habere, pazar günü Galatasaray Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nde saat on dokuzda bir imza töreni düzenleyecek. Bu imza töreninde yeni transferler yer alacak ve görkemli bir imza töreni olacak. İmkanınız varsa lütfen bilet alıp gidin. Icardi, Zaha, Bakambu, Angelino, e, belki Kaan Ayhan da buna katılabilir. Sonuçta bu yıl yapılan bir transfer, e, imza atıldı. Yeni transferler yer alacak. E, Zaniolo ismi de geçiyor. Hani Zaniolo da yer alsın imza töreninde diyenler de var. E, bu yeni transferlerimiz pazar günü saat on dokuzda imza töreninde görkemli bir şekilde karşılanacak ve görkemli bir şekilde imza atacaklar. Bu imza törenine imkanınız varsa lütfen gidin diyorum sevgili renktaşlarım. Gelelim sekiz numaraya. Galatasaray sekiz numarada transferini bitirdi. Kerem Demirbay Galatasaray'a hayırlı ve uğurlu olsun. Galatasaray Alman asıllı Türk futbolcuyu renklerine kattı. Kerem Demirbay Galatasaray'da artık. Galatasaray Bayer Leverkusen'le bonuslar dahil dört milyon euro e, gibi bir ücrete anlaştı. Neden dört milyon euroya çıktı? Normalde üç milyon euroya anlaştı Galatasaray ama Lazio devreye girince orada Leverkusen biraz fiyat arttırdı. Galatasaray'da ise o farka başarı bonusu koydu. E, bonuslar dahil top, toplamda dört milyon euro bonservis ödeyecek Galatasaray. Tabi bonuslar yerine gelirse, gelmezse ödemeyecek o kadarını. Ama toplam maliyetinin dört milyon euro civarı olduğunu söyleyebiliriz. Peki futbolcu ne kadar kazanacak Galatasaray'dan? Şunu söyleyeyim. Kerem Demirbay Galatasaray'dan yıllık üç milyon euro maaş alacak. Ama bunun içerisinde bonuslar da var. Şimdi ben bu haberi gelince Twitter'dan da söyledim ben bunu. Bazı renktaşlarımız tepki gösteriyor. Niye dört milyon, niye üç milyon euro pardon. üç milyon euro Kerem için çok yüksek bir para e, diye konuşuluyor. Şu anda yerli rotasyonu için iyi bir hamle ve futbolcu zaten Leverkusen'de iyi bir maaş kazanıyor. Ve sen bu futbolcuya bonuslar dahil üç milyon euro veriyorsun. Şimdi Mertens'in olsun, Zaniolo'nun olsun, e, Zaha, Icardi artık maaş skalasını Galatasaray yukarı çekmeye başladı. Kerem için şimdi bonus maddeleri açıklanacak. Bonuslar dahil, yani bonus maddeleri için belli bir başarı bonusu vardı içerisinde. Bu başarıyı, bu şartlarını yerine getirmezse eğer Kerem Demirbay tabii ki o kadar fiyat almayacak. Net maaşı ve bonus maddeleri kap bildirimli olacak ama toplamının üç milyon euro olduğunu söyleyebilirim. E, sevgili renktaşlarım, Kerem Demirbay da Galatasaray hayırlı ve uğurlu olsun. Galatasaray Kerem Demirbay'ı pazar günkü imza törenine yetiştirmeye çalışıyor. Son evraklarını hazırlanıyor artık. Artık evrak imzalama aşamasında Galatasaray. Bir kez daha Kerem Demirbay Galatasaray'a hayırlı ve uğurlu olsun. Geçiyorum diğer isme.
Rashica için Galatasaray üçüncü kez biliyorsunuz Norwich City'ye teklifini sundu ve üçüncü kez teklif artırımına gitti Galatasaray. Norwich City henüz cevap vermedi. Eğer olumlu cevap verirse Rashica Galatasaray forması giyecek. E, olumsuz cevap verirse Galatasaray tekrardan Norwich City ile görüşecek. Bunu da söyleyelim. Kısa kısa geçmek istedim bunu. Gelelim Fred transferine arkadaşlar. Fred konusunda ben ısrarla Galatasaray'ın gündeminde olduğunu söylüyorum. Bazı kaynaklar gündemde olmadığını söylüyor. Ee, ben bu transferin üstüne çok gittim. İnat ettim artık. Ee, en sağlam kaynaklardan en doğru bilgiyi almaya çalıştım. Ve her gün size üç dört gündür Fred konusunda detaylı bilgi aktarıyorum. Şimdi dün e, bazı İngiliz sayfaları hem beni hem de çalıştığım gazete, El Ain gazetesini e, kaynak göstererek haber yapmaya başladılar. Bugün e, Sky Sports ve Değil e, diye bir e, Futbol Değil diye bir sayfa var. E, onlara denk geldim. Canlı yayınlarını izliyorum o arada. E, bir arkadaşım attı. O canlı yayınlarını izledim. Baktım canlı yayında şunu diyorlar. Galatasaray Fred için e, ısrarcı bu transferi bitirmek istiyor. E, biz de bunu söylüyoruz. Ama yerel basın nedense e, ısrarla Fred transferini yalanlıyor. Ben şunu söyleyeyim. Galatasaray'ın ciddi anlamda düşündüğü bir futbolcu. Şimdi Kerem Demirbay geldi. Fred gelmeyecek mi diye düşünenler var. Hayır. Kerem Demirbay geldi. Or- oraya bir tane daha sekiz numara transferi yapılacak. Fred için Galatasaray sekiz milyon euro önerdi Manchester United'a. United kabul etmedi. Fulham daha düşük bir bonservis bedeli talep etti. Teklif etti pardon. Burada en iyi teklifi veren Galatasaray şu an sekiz milyon euro. E, futbolcunun bir yıllık kontratı var. E, baktığımız zaman en iyi fiyat veren Galatasaray şu an e, United e, teklifleri değerlendiriyor. Eğer Galatasaray olumlu cevap verirse Galatasaray tekrardan masaya oturacak. United'ın indirim yapması bekleniyor. Futbolcu ile anlaşma sağladı Galatasaray. Fred'le e, her konuda anlaşma sağlandı. Maaşlar dahil e, bütün detaylar konuşuldu sevgili arkadaşlar. Anlaşım, anlaşma yapıldı prensipte. Ama burada United'ın inadının kırılması lazım. Galatasaray biraz daha bu transferde beklemeye e, devam edecek. E, tabii e, alternatifleri var. E, Paredes için Galatasaray olumsuz cevap gelince resti çekti. Biz seni artık istemiyoruz. Diğer isimlere yöneldik. Bu bir taktik de olabilir ama şu anda Galatasaray Paredes için e, artık olumsuz bir e, rapor hazırladı. Almayacak Paredes'i. Belki ilerleyen günlerde e, işler değişebilir ama şu anda Fred öncelikli olduğu için e, askıya aldı Paredes transferini diyebiliriz. Fred için e, ben yine takip etmeye devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü Fred transferi olursa mükemmel bir transfer olacak. E, Günay Güvenç için de biliyorsunuz e, Batuhan Şen'in ikna olması gerekiyor. İkna olduğu an Batuhan Şen e, Günay da gelip imza atacak. Sevgili renktaşlar, bir kez daha Kerem Demirbay Galatasaray'a hayırlı ve uğurlu olsun. İzleyen tüm dostlarımıza teşekkürler. İyi ki varsınız. İyi ki Galatasaraylıyız. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Akşam yirmi üç kırkta canlı yayında olacağız. Icardi'nin uçaktan iniş görüntülerini canlı bir şekilde paylaşmaya çalışacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Golvar sundu.